Herkese yeni bir videodan selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e-okul notlarımıza bakacağız. Başlayalım. Beyler bayanlar, aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın ve kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Şimdi not bilgisine geçelim. İlk kaçtan başlayalım? 6. sınıftan başlayalım. 6. sınıf. Benim derslerim çok iyi değildi ya. Çok iyi değildi derslerim. Bakın 3'ler falan filan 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 var. Benim matematikle şeyim, sosyalim hiç iyi olmadı. Bak matematik 66 3, sosyal 57 3, hep 3 geldi yani. Bakın işte beden 90 gelmiş. Hoca o zaman inattı bana yani, bilerek yapmıştı. Bilişim falan vardı o zaman. Yani derslerim çok iyi değildi. Sonradan toparlamışım. Bakın. Matematiğim kaç olmuş? Matematiğim 72 olmuş. İnkılabım 61 olmuş. Yükselmiş. 7. sınıfa bakalım. 7. sınıfta bayağı iyiydim ben. Beden 100 tabi. <laughs> Beden 100. Din kültürü 91. Fen bilimleri 85-80. Resim 100. Matematik 68-80. Müzik 100. Seçmeli bilim yani fen 92. Resim yine 100. Zeka oyunları 100. İnkılap 75-75 iyi. Güzel. Teknoloji tasarım 72 gelmiş. Orada hoca şey yapmıştı. Bir tane şeyi eksik unuttum diyor, 70 vermişti şerefsiz. Türkçe 84 buçuk. Buçuk. Görüyorsunuz şurada 84 buçuk yani. Yabancı dil bayağı yükselmişim yani. 40, 60, 90 demişim. 70. Güzel. Bu ikinci döneminde takdir aldıydım aynen.
Beden 100, din kültürü 93,5, fen 97, resim 90, matematik 61-60, müzik 100, seçmeli bilim 88-75, seçmeli resim 100, seçmeli zeka 100, sosyal bilgiler 85-25. Bak yükselmiş sosyal. Teknoloji tasarım 90, Türkçe 75, yabancı dil 86-40. Şimdi 8. sınıfa gelelim. TEOG öğrencisiydim. Şimdi işte liseye geçtim. Öyle. Beden eğitimi 100. İlk dönem iğrenç TEOG'um yani. Bak şu sarılı olanlar TEOG. 70. İğrenç yani, iğrenç. Berbat bak. Fen 94-80 almışım, 50 almışım TEOG'dan. Matematik yine aynı zaten. İnkılap'tan çok düşük almışım. Bakın Türkçeden 85 70 almışım. TEOG'dan 60 almışım. Vay anasını. Yani böyle ikinci döneme bakalım. İkinci dönem bayağı bir toparlamaya çalıştım. Toparladım da sayılır yani. Dinden 80 almışım. Şeyde TEOG'da. Fenden 90, 2 yanlış çıkartmışım. Matematik yine kötü. İnkılap'tan düzeltmişim. Bayağı bir düzeltmişim. Bak 40'tan 70'e çıkarmışım. Türkçe 85. Türkçe kaçmış? 60'mış. Yani yabancı dilde 5 puan yapmışım. <laughs> Devamsızlık bilgisine bakalım. Devamsızlık bilgisi çok çok yok aslında. 12 gün normal, 7 günde raporlu devamsızlık yapmışım. Şimdi size bir şey göstereceğim. Şu. Ben buna gıcık olmuştum yani. Girişi de gösterecektim de girişi görseydiniz artık videoyu bırakırdınız yani. Ben o girişin fotoğrafını açacağım yani. Başlıkta koyarım. Başa koyarım onu. Neyse arkadaşlar, <laughs> bugünlük benden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Dance, dance to the dead, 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 dance to the dead, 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 dance, dance to the dead, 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 dance to the dead, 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 dead.